Helen Güzellik Salonu demek, güzellik demek. Helen Güzellik Salonumuzdan tüm sevenlerimize merhabalar. Değerli takipçilerimiz, koskoca bir yılı sizlerle birlikte güzellikler içinde bitirdik. Binlerce takipçilerimizle birlikte iki bin yirmi dört yılını bitirip iki bin yirmi beş yılına güzelleşerek girelim diyoruz. Bu vesileyle Helen Güzellik ailesi olarak iki bin yirmi beş yılına özel tüm takipçilerimize hizmetin yarısı bizden olsun dedik. Talep edeceğiniz ücretsiz analizimizin ardından akne tedavisi, lazer epilasyon, cilt bakımı, iğneli epilasyon, kalıcı makyaj, protez tırnak gibi işlemlerimizde iki bin yirmi dört yıl sonuna özel yüzde elli indirimlerimizle tüm takipçilerimizi güzellik salonumuza bekliyoruz. Değerli takipçilerimiz, iki bin yirmi beş yılının başta siz olmak üzere tüm ülkemize barış, huzur, mutluluk, sağlık getirmesini temenni ederiz. Helen Güzellik ailesi olarak herkese mutlu yıllar diliyoruz.